Yok, gidelim oğlum, gidelim. Sen
Ya.
Mustafa abi, bizim Giritlilerde Bektaşiliğin e, bir şeyi var, öncü rolü var. Mesela Osmanlı Girit'i aldıktan sonra birçok Ortodoks e, Bektaşiliği ve Müslümanlığı kabul ediyor. E, ve çok enteresan bir şey var.
O olay şöyle.
Mevlevilik, Bektaşilik ve Nakşilik yaygın kültür olarak İslam kültürü ve hiç tartışma dahi olmuyor.
Evet. Nakşibendilik var, evet. Kadirilik de var, evet.
Kadirilik de var.
Hatta ve hatta Afrika'dan gelen bir tarikat bile var. İsmi Kolye. Her ayinlerinde kara tavuk kesip ayağını kestikten sonra kara tavuğun kanına bastırıp kendi vücutlarına koyuyorlardı. Bunları bana motorcu Ali Ağa söylerdi. Sudanlıydı onlar da. Motorcu Ali Ağa vardı burada. Bunu söylerdi. Şimdi bak o Bektaşiliğe gelelim. Devlet Osmaniye'nin aşağı yukarı bütün Yeniçeri mensupları ve bütün sancak beyleri Bektaş kökenliydi. Çünkü icap öyleydi. Onlar çok savaşçıydı. La ilahe illallah derlerdi. Seyyidina Aliullah. Yani Hazreti Ali'nin mürit, Hacı Bektaş Veli de pirleriydi. Tamam mı?
Evet.
Hazreti Ali'ye inanırlardı ve bunlar Ahmet Yesevi felsefesindendi. Zaten Yavuz Sultan Selim Mısır uleması, ulemasını getirmeden evvel e, bütün Osmanlı Devleti Türkmenler o zaman çok nüfus sahibiydiler. O zaman Ahmet Yesevi felsefesiyle hareket ederlerdi ve o, o sistem Viyana'ya kadar gitti. Viyana'ya kadar gitti. Her taraf fethettiler. Sonradan Yavuz Sultan Selim Mısır ulemasını getirdiği zaman ve Peygamberimizin yani emanetler dediği şeyleri halifeliği aldıktan sonra halifeliği aldıktan sonra bu iki sistem çatıştılar Türklerin içinde. Kah Yavuz Sultan Selim'in getirdiği sistem galip geldi. Kah Ahmet Yesevi sistemi galip geldi. Fakat bin dokuz rahmetli Mustafa Kemal öbür sistemi yani Ahmet, Ahmet Yesevi sistemini otur, oturttu ve bunu raylarına oturttu ama rahmetli vefat ettikten sonra bu sistem bozuldu, Marksizme kaçtı. Türkiye'de şimdi Muaviye'nin sistemi geçerlidir. Anlıyorsun Muaviye'nin kim olduğunu.
Anlıyorum. Evet efendim.
Anladın mı?
Anladım.
Mesela Peygamberimizin en büyük düşmanı kimdi? Ebu Süfyan. Muaviye kimdir? Onun oğlu. Muaviye'nin oğlu Yezid değil mi? E tamam işte şimdi ne oldu?
Evet.
Marksizm düşman ettiler bunlara. Şimdi Girit'te de aynı olay oldu.
Bektaşilik
Ama orada hiç çatışma içinde görmüyoruz bu kültürleri.
görmüyor. Neden görmüyorsunuz? Çünkü Bektaşilik orada bütün tekkeler camilerin avlusundaydı, Bektaş tekkeleri. Anladın mı?
Evet.
Bekta, e, savaş bitti, herkes kılıçları bıraktı. Yüz sene halk iyi geçindi. Evlenmeler doğurdu. Sünnetler de oldu. Tırnak kesmeler de oldu. Anladın mı? Kubariyez yani. Kubariyez demek iki ailenin bir araya gelip bunları dinliyor musun? Bak, ha? Ben dalga geçmeyin. Bunlar kitaplarda okuyorum ben. Velhasıl kelam Bektaşilik olayı. Tekkeler başladılar yemek pişirmeye. Halka şey dağıtıyorlar.
Aş.
Ulufeler dağıtıyorlar bilmem ne. Bütün Rumlar da orada giderdi yemek yerdi. Zaten Türkler Bektaşiydiler bilmem ne. Ve Rumların çoğu Bektaşi oldular. Türklerle beraber ayın yapıyorlardı bu devşirmeler. Ama bin sekiz yüz otuz sekizde bunlar hepsi gene gittiler Hristiyan oldular yani.
Evet, demek ki ihtida birkaç kez oluyor.
<laughs> Bizden koptular gene. Orada kaldılar. Allah Allah. Ya bir sürü sonradan devşirme çünkü bunlar.
Müslümanlaşıyor, sonra tekrar Ortodoks ol- oluyorlar.
Eğer mesela Yunan çeteleri, şey Rum çeteleri, çünkü Girit'e Yunanlı diyemezsin. Rum çeteleri diyorlar da e burası. E bit sen Yançarya.